8 sene kaldım, şimdi 5-6 sene değil ya.
Abi daha zaman var.
Evet, bayağı cevaladım yani.
Bulgarlar içinde bayraksız Türkler. Dünya milletlerinden yardım bekler. Demir perde zulmüne zulüm ekler. Türkiye ana yurt kurtar bizleri. Nasıl, iyi mi abi?
Helal olsun sana be abi.
İlk
Macirlarda hiçbiri bilmiyor bunu.
Gel Ali abinin kendi bestesi
Bana
Getir, bir dakika.
Burada.
İlk 1985 yılında rahmetli Turgut Özal'ın gelsin, Jikov da gelsin, o da gelsin, tankları sınıra yığdığı zaman ilk Kültür Bakanlığı'nda ilk okuyan adam benim. İlk bu şiiri Kültür Bakanlığı'na gönderen adam benim. Ya ben var ya çok böyle bir adamım işte ya. Hayret bir şeysiniz be ya.
şeker adamsın abi.
Vallahi bak ilk yapan adam benim be ya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde benden başka hiçbir halk ozanı, hiçbir cumhuriyetçi, hiçbir Türk, benden başka bunu Kültür Bakanlığı'na gönderen kimse yoktur. Bunu sadece yapan benim ve ben de kendimle iftihar ediyorum ve gurur duyuyorum.
Seni tebrik ederim.
Yani teşekkür ederim.
Tebrik ederiz Ali abi.
Ali abinin TRT'de eserleri
Soydaşlarımıza 1985 yılında yazıp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kültür Bakanlığı'na gönderdiğim şiirim ve bana Türkiye birinciliğini kazandıran bir şiir.
Hadi hocam biz bunu içelim o zaman. İçerken çek.
Ödül aldığım bir şiir Osman. Ödül aldığım bir şiir.
Dinliyorum abi, dinliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ilk ödül alan, bu şiirden ödül alan bir kişiyim. Ve yaptığım için de, bunu yazdığım için de gururluyum. Çok neşeliyim. Çok gururluyum. İyi ki yazmışım bu şiiri. Allah'ım yarabbim.
İyi ki senin gibileri var abi, sizin gibileri.
Ama lütfen herkes benim gibi düşünmek zorunda. İnsanoğlu insan bunu düşünmek zorunda. Hadi be çocuğum be Erdinç be. Getir şu şiiri de okuyayım be ya.
Ali abinin TRT'de kayıtlı birçok eseri vardı.
Her okuduğum şiiri, her yazdığım şiiri ezberleyemem be ya. TRT'de 85 oldu be.
Ha, oldu mu abi?
Türkiye
Yandı abi.
genelinde repertuar açısından 72 milyonda 3. kişiyim. En çok TRT repertuarında eseri olan 3.
Bunları
kişiyim.
Ali abi bak şimdi bunu burada şey, burada bak başta.
Ben açıklayacağım. Bak. Zoom yap. Zoom yap.
Zoom yap yakından.
Bak buraya da zoom yap. En başta ne yazıyor bak. Bulgaristan Türk azınlıklara yapılan zulüm 1985. Zoomla. Zoomla. Ha, nereye göndermişim?
Bu lazım değil.
Burada gönder.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Halk Kültürünü Araştırma Dairesi Başkanlığı. Zoomla.
Ha, burada ne diyor? Sayın Ali Seydi Adıgüzel. Yani ben Ali Adıgüzel. İşte bu gönderdiğim şiirlerin en başında gelen 85'te gönderdiğim Bulgaristan Türk azınlıklarına yapılan zulüm. Zulma. Ve burada şunu yazıyor. Yine Kültür Bakanlığı, Halk Kültürünü Araştırma Daire Başkanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Diyor ki, işte şu formda dağıtılan şu şiirleriniz ekte gönderilmiştir diyor. Ama bunun ekinde en baştaki şiir, bak en baştaki şiir, en baştaki şiir, en birinci sıradaki şiir Bulgaristan'da göçmenlere, işte bizim Türk azınlıklara yapılan zulüm şiiri. 85 yılında.
Bir oku bakalım abi o şiiri.
Şimdi okuyorum.
Evet.
Yani ben Kültür Bakanlığı'yla konuşuyorum. Ben buyum. Ben Ali Adıgüzel'im. Ve bu şiiri yazdım 85 yılında. Şimdi okuyorum. Bulgarlar içinde bayraksız Türkler, dünya milletlerinden yardım bekler. Demir perde, demir perde zulmüne zulüm ekler.
Nasıl yüzün gözüksün.
Türkiye'm, anayurt, kurtar bizleri. Süngünün zoruyla imza aldılar. Tanklarla. Tabi gözlüğü çıkarınca okuyamıyorum ya, idare et vaziyeti. Tekrarlıyorum. Sen gözlüklü çek beni, önemli değil. Süngünün zoruyla imza aldılar. Tanklarla, toplarla korku saldılar. Özgürlük uğruna şehit oldular. Hür dünya ulusu kurtar bizleri. Türk doğan, Türk ölür. Bulgar olamaz. Benliğimizi zorla kimse alamaz. Türk ve Müslüman ismini zulüm silemez. Müslüman alemi kurtar bizleri. Malımızı, mülkümüzü aldılar. Dilimizi, dinimizi aldılar. En sonunda ismimizi aldılar. İnsanlık dünyası kurtar bizleri. Ali Adıgüzel.